Barış Baktaş, hayatının kadınıyla görkemli bir düğünle evlendiğini duyurdu. Türk televizyonlarının en sevilen ve yakından takip edilen çiftlerinden Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, yıllardır süren aşklarının mutlu sona ulaştığını hayranlarına büyük bir şaşkınlıkla duyurdu. Magazin dünyasında isimleri sık sık birlikte anılan ve ekranlardaki uyumlarıyla gönülleri fetheden çift, sonunda uzun zamandır beklenen evlilik haberini resmileştirdi. Çift, masalsı bir atmosferde görkemli, göz kamaştırıcı bir düğünde hayatlarını birleştirdi. Türkiye'nin ve hatta dünyanın dört bir yanından gazetecilerin ve hayranlarının yakından takip ettiği bu özel gün, 2025 yazının en unutulmaz anlarından biri olarak tarihe geçti. Boğaz'a bakan bir yalıda yapılan düğün, sanat ve iş dünyasından önemli isimleri bir araya getirdi. O gece şıklığı ve sadeliğiyle tüm gözleri üzerine çeken Yağmur Yüksel, özel tasarım bir elbise olan dantel detaylarla süslenmiş uzun bir gelinlik tercih etti. Barış Baktaş, klasik ama modern çizgiler taşıyan siyah smokiniyle göz kamaştırdı. Çiftin düğünü, gün batımında Boğaz'ın büyüleyici manzarası eşliğinde gerçekleşti ve alkışlarla eşlik edilen "Evet" tüm davetlileri duygulandırdı. Birçok kişi o an gözyaşlarını tutamazken, çiftin mutluluğu mekanın her yerine yayıldı. Düğün gecesi adeta bir yıldızlar geçidi gibiydi. Türkiye'nin önde gelen oyuncuları, müzisyenleri, yapımcıları ve medya temsilcileri bu neşeli güne tanıklık etmek üzere resepsiyonda yerlerini aldılar. Düzenlemeler titizlikle planlanmıştı. Masalar özel çiçek aranjmanlarıyla süslendi ve çiftin geçmişten bugüne özel anlarını yansıtan fotoğraflar her köşeye serpiştirildi. Kutlamada sahne alan sürpriz sanatçılar iz bıraktı. Özellikle Yağmur Yüksel'in çocukluk arkadaşlarının sunduğu duygusal video davetliler tarafından büyük beğeni topladı. Barış Baktaş, düğün sırasında salonun alkış ve gözyaşlarıyla doldu. Kısa ama duygu dolu konuşmasında Yağmur Yüksel'i hayatımın kadını, en büyük ilham kaynağım ve ebedi yoldaşım olarak tanımladı. Yağmur, "Her gün Barış'a aşık oluyorum, o benim sığınağım. En yakın arkadaşım ve en güzel hayalim," diyerek duygularını dile getirdi. Bu içten sözler, çiftin birbirlerine duyduğu derin sevgi ve saygıyı yansıtıyordu. Aşk hikayeleri, 2020 yılında birlikte rol aldıkları Kan Çiçekleri dizisiyle başladı.
Ekranlardaki uyumları kısa sürede gerçek hayata yansıdı. Zamanla inişler ve çıkışlar yaşasalar da her fırsatta aşklarını ve bağlılıklarını dile getirdiler. Hayranları özellikle sosyal medyada birlikte geçirdikleri anları büyük bir ilgiyle takip etti. Bu süreç boyunca ilişkilerini kamuoyundan uzak tutmaya çalışsalar da her fırsatta aşklarının sağlam temeller üzerine oturtulduğu hissedildi. Düğünden sonra balayını nerede geçirecekleri de merak konusu oldu. Yakın çevrelerinden sızan bilgilere göre Barış ve Yağmur doğayla çevrili tenha bir destinasyonda sade ama romantik bir balayı planladılar. Magazin basını, çiftin bu konuyla ilgili ilk paylaşımını merakla.